Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün evet böyle merdiven altında.
Gizli odamızı tanıtıyoruz arkadaşlar. Bu bizim odamız.
Bunu çok uğraşmadık yani.
Bakın.
Süpürgemizi aldık.
Merdiven altında. Bakın arkadaşlar, cips yiyoruz burada.
Evet.
Bunlar bizim cebimiz.
Arkadaşlar, Ezgi'nin kanalı alın.
Abone olun ve
Like atın. Ponçik Meysi kanalına da abone olun. Like atın.
Lütfen.
Arkadaşlar lütfen.
Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Burası da bizim acı dolabımız orada.
evet, abur cubur dolabı yaptık.
Abur cubur dolabım.
Aynı Ezgi'nin evindeki abur cubur dolabı gibi.
Biz yarın biz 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 yarın biz yarın belki kalacağız burada.
Biz biz biz.
Evet, ben
Ben gece kalmayacağım. Sabah kalacağım.
ben de sabah.
Aa.
Evet ben gece kalamam ama ben öyle bahsetmedim. Arkadaşlar ben gece kalamam burada. Ben öyle bahsetmedim ama.
Fare görür akşam buraya.
Akşam buraya evde arkadaşlar böcek falan gelir. Merdiven altında çünkü.
Ben altıma sıçarım.
Buraya cips yiyoruz. Siz yiyeceğiniz var arkadaşlar, durun. Alın siz de yiyin.
Durun, kamerayı soksun diye.
Arkadaşlar kameraya gösteremedim. Alın siz de yiyin arkadaşlar. Heh. Tamam arkadaşlar değil. Buraya da biz yatıyoruz arkadaşlar. Bu da Nisan'ın çipi. Merhaba. <laughs>
Melodi. Melodi'nin Melodi'nin şeyi ben.
Bunlar saçma sapan oyuncaklar. Burada yataklarımızı koyuyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
Arkasında çöp var.
Ay dur arkadaşlar ben kendim.
Burada yapın. Bunu da yap.
Dur. Neyi?
Ben de.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Bak bak.
Bakın ben bir unicornum.
Yapsana. Merhaba. Öp, öp.
Öpeceğim ben.
Hmm.
Tamam kamerayı. Sen de öp kamerayı.
Bakın ben.
Doğa kendin olarak da öp kamerayı. Tamam sen de öp. Öptü.
Arkadaşlar, Melodi bir saçlarını göstersene arkadaşlara.
Kapandı. Bakın arkadaşlar saçlarımız boyalı değil.
Böyle boyalı saçları. Hayır boyalı değil, böyle şey örgüsü, renkli örgüler var.
Örgü. Çok güzel arkadaşlar böyle. Arkadaşlar gizli odamız nasıl? Aslında çok gizli değil. Buraya herkes geliyor gibi bir şey düşün.
Evet.
Oda.
Ama erkekler bilmiyor.
Biz buraya led istiyoruz. Evet erkekler bilmiyor.
Erkekler bilmiyor.
Biz buraya led istiyoruz arkadaşlar sarı renk.
Erke erkekler görürse.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Hani bizim en yakın arkadaşlarımızdan Latife ve Reşa vardı. Onlar taşındı dün.
Evet arkadaşlar.
Dünden önceki gün pardon.
Evet.
Evet arkadaşlar taşındılar.
Ezgilina ağlayacak birazdan.
Ağlamam.
Arkadaşlar.
Ağlamayacağım.
Arkadaşlar az önce Ezgi'ninle kanal çekeceğim diye kafasını yukarıya vurdu.
<laughs> Evet arkadaşlar buraya vurdum.
Öyle boing diye ses çıktı.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Kafayı vurdum arkadaşlar.
Ya şimdi çok gülüyor.
Ezgi'nin sen neden bir tek böyle tutuyor?
Bilmiyorum, cipsi gösteriyorum işte. Kameraya demek istedikleriniz var mı?
Daha diyecek adam.
Ne diyeceğim daha?
Hayır demeyeceğim lan.
Sen ne diyeceksin?
Ee,
Arkadaşlar ben Roblox'ta atıyorum Roblox'ta. Şartlar kanala abone ol, like atacağım.
ya biliyor musunuz? Arkadaşlar iki bin yirmi altıda Roblox açılıyor.
Yalan. Yalan arkadaşlar, inanmayın.
Ya değil, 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 değil.
Kanıtını anlat.
Ne?
Kanıt anlat.
Kanıt.
Anlat kanıtını.
He tamam, kanıtımı anlatıyorum.
<laughs>
Beni Asya ve Melisa döndürdüler.
Evet arkadaşlar, bunlar aa, Asya ve Melisa bundan.
Bu ve beni şöyle döndürdüler. Ee, e, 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 kuzum.
Senin adın. Bakın arkadaşlar, ben buna kanka diyorum, buna da gaga diyorum.
Lan seni döveceğim ben birazdan.
Gaga.
Küfür etme.
Küfür edene.
Etmiyorum.
Lan dedin.
Kan Hadi şimdi sonunda like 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 diyeceğiz.
O küfür değil. Evet. Ama sonu daha gelmedi.
Kanalımıza abone olup abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmamayı unutmayın.
Like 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 like.
Like, like. Görüşürüz.